Selam. Bugün sizinle gazete baskılı oje yapımına, yapımı ile ilgili bir video çekeceğim. Ee, malzemelere geçeyim. Ee, Golden Rose'un e, sıfır üç numaralı beyaz ojesi. Ee, tırnak cilası gerekiyor. Ee, ben böyle bir cila şey yapacağım. Tırnak cilası tavsiye ediyorum. Ee, gazete parçacıkları lazım. Ben kesip e, koydum alkolün içine. Asiton gerekiyor bize. E, biraz su, pamuk parçası, peçete, işte gazete parçaları falan filan yaparken göreceksinizdir. E, asitonu e, bir kabın içine koyacağız ve üstüne birazcık su dökeceğiz. Gazete parçalarımızı da içine koyacağız. Onlar e, şu anda e, asitonla beraber mücadele ederken biz de başlayalım. Golden Rose ojemizi tırnağımıza sürüyoruz. Ee, tabii bir de şöyle bir şey var. Ee, gazete baskılı yapacağımız için üstüne tırnak cilası sürmemiz şart. Ee, yoksa oje çabucak bozulur ve yaptığınız emekleriniz boşa gider. Yani o yüzden tırnak cilanız yoksa hiç bu işe girmeyin derim ben. Ee, düzgün bir şekilde sürdükten sonra şu şekilde beyaz ojemizi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi üstüne beyaz ojenin üstüne bir de tırnak cilasını bir kere süreceğiz biz. Bu arada siz e, gazete parçalarınızı bekletiyorsunuz suda. Ay su diyorum, asiton ve su karışımında. Üstüne tırnak cilamızı tekrardan bir süreyim ben. Zaten hava sıcak olduğu için malum havalar sıcak, Mayıs ayına girdik. Hava sıcak olduğundan dolayı da çabucak kurur o. Ama gene de üflemenize fayda var, yoksa kurumazsa kesinlikle şey olmaz. Ee, ben bunu ilk denediğimde üstüne cila sürmemiştim. Asiton onu, o beyaz ojeyi hemen çıkarmıştı. Bu yüzden ben kesinlikle e, sürmenizi tavsiye ediyorum. Ezan okuyor. Şimdi video çekiyorum ama ben de ezan okurken. Kurudu şimdi. Bir kağıt parça, ay, bir gazete parçasını üstüne koyuyoruz ve var gücümüzle bastırıyoruz. otuz saniye bekleyin. Hmm. Zaten kurur o.
Zaten çabuk kurur da, ya çabuk geçer üstüne. Çünkü ojemiz var. Bekliyoruz biraz daha, yirmi saniye oldu. Pardon, on saniye oldu. Ben bu videoya müzik koymayacağım. Dünyanın en güzel müziği çalıyor. Şimdi kaldırabilirsiniz. Yani dünyanın en güzel sesi çalıyor. Ee, benimki olmadı ama eminim ki olmama sebebi suda bunun fazla beklemesidir. Ee, siz bu işlemi suda en azından iyice bir sokun, çıkartın. Öyle koyun üstüne. Öyle olur yoksa bu galiba tahminlerime <laughs> göre öyle olacaktır. Zaten üstüne geçmiş. Bu konuda sıkıntı yok. Ee, cila kaldı. Zaten oje çıkmadı da. Evet, oldu. Şimdi kamera bizim e, kameram şey olduğu için gözükmeyecek pek ama gene de göstereyim ben size şu şekilde. Çok hoş duruyor. Ee, diğer tırnaklarınıza da bu işlemi uygular, uygularsanız çok hoş olacaktır. Ee, görüşmek üzere. Bir sonraki videom, videomda görüşmek üzere. Ee, takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi istiyorum. Ee, ilk videomdaki beğeni çok az. Hiç yok yani beğeni. Lütfen beğenin. Emek yani. Görüşmek üzere.